Yakma tekniğiyle resim dünyada pek az kişinin icra ettiği bir sanat dalı. Ülkemizde de yakma tekniğini uygulayarak resim yapan pek az sanatçı ahşabı yakarak birbirinden güzel eserler üretiyor.
Öyle söyleyeyim. Yani
Bu tablolarda bir damla dahi boya kullanılmadı. İstanbul Feshane'deki Hatay günlerinde sergilenen birbirinden güzel bu resimler ahşabın farklı şiddette sıcaklıklarla yakılması yoluyla ortaya çıkıyor. Sadece ülkemizde değil, dünya genelinde bu sanatı icra eden pek az kişi var. Resim öğretmeni Hüseyin Bilgin bu nadir sanatçılardan birisi.
şu an bir ortaokulda görev yapıyorum. Ama onun dışında da kendi atölyem var. Yakma tekniğini de icra ediyorum. Çeşitli illerde sergiler açıyorum her sene.
19. yüzyılda İngiltere ve Amerika'da ilk örneklerine rastlanan sanat dünyada yaygın olarak yapılmıyor. Böyle olmasında en önemli sebep eserlerin vücut bulmasının uzun zaman alması.
1,5 ay gibi bir süreç içerisinde bitiyor. Bazıları 2 hafta, 3 hafta sürdüğü oluyor. Yani bir gün içerisinde bitirdiğimiz çok az çalışmamız var.
Zeynep Gülbolsa uzun yıllardan beri yakma resim sanatıyla uğraşıyor.
Yakma resim tekniğini 22 senedir yapıyorum. Elimizden geldiğince bu mesleği öğretip yaymaya çalışıyoruz. Çok emek isteyen bir sanat dalı. Bazı çalışmalar 2,5-3 ayımızı alabiliyor.
Zeynep Hanım bu sanatı eşi Naim Bey'den öğrenmiş.
38 senedir yapıyorum. Yani bir ömür. Buna rağmen çok eksiğim var.
Antakyalı sanatçıların tablolarında şehrin çok kültürlü yapısını yansıtan dinler arası diyalog ve barış temaları işleniyor.